Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Vivo X üç yüz için pil ömrünü nasıl artırabileceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle ayarlarınıza girmeniz yeterli. Sonra biraz aşağı kaydırıp pil bölümüne girebilirsiniz. Burada pil ömrünüzü uzatmanın daha güzel bir yolunu elde etmeniz için kesinlikle etkinleştirmenizi tavsiye ettiğim birkaç seçenek var. Öncelikle pil sağlığı ve şarjı bölümüne girebiliriz ve burada optimize edilmiş pil şarjı bulunmaktadır. İçeri girebiliriz ve burada şarj üst limitimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi alışkanlıklara göre optimizasyon özelliğini de etkinleştirdik. Yani ben bunları kopyalayabilirsiniz. Ama değiştirmek istediğim bir şey var. O da şarj limitini örneğin yüzde on dokuz civarına düşürmek. Fakat şimdi görebileceğiniz gibi alışkanlıklara göre seçeneği maalesef devre dışı bırakılmış. Ve okuyabiliyoruz ki özel bir değer bu şekilde ayarlandığında akıllı optimizasyon özelliği devreye girmeyecek. Ayrıca pil durumunu doğru bir şekilde göstermek ve dengelemek için pili yüzde yüze kadar şarj edebiliriz. Yani eğer pilinize gerçekten önem veriyorsanız teknik olarak bunu yüzde yetmişe kadar bile düşürebiliriz ve artık pilimiz ne zaman şarj edersek edelim bu miktarı asla aşmayacak. Ancak Vivo'nun işine güveniyorsanız ve onlar oldukça iyi telefonlar yapıyorlar. Bu yüzden onlara güvenebileceğimi söyleyebilirim. yüzde yüz olarak ayarlayabiliriz ve ardından farklı alışkanlıklara göre optimize et seçeneğini etkinleştirebiliriz. Ayrıca diğer şarj ipuçlarına da bakabiliriz ve göreceksiniz ki güç kaynağını her çıkardığımızda şunu yapmak istiyoruz. Yani pil tamamen şarj olduğunda güç kaynağını çıkarmak. Şarjı oda sıcaklığında ve kuru bir ortamda yapmak istersiniz. Böylece pilimizin güzel bir, yani ömrü olur. Ve son olarak telefonumuzu şarj olurken uzun süreler boyunca kullanmaktan kaçınmak istiyoruz. Ve eğer gerçekten bunların hepsini yaparsanız pil ömrünüz çok daha fazla uzayacaktır. Yapabileceğiniz başka şeyler var mı? Teknik olarak evet. Buraya inebiliriz ve gördüğünüz gibi varsayılan olarak hızlı şarj devre dışı bırakılmış durumda. En azından ben öyle düşünüyorum ve teknik olarak hiçbir şey olmayacak. Ancak eğer bu özelliği etkinleştirirseniz pil sıcaklığı muhtemelen çok daha yüksek olacaktır. Bu da teknik olarak yaşam sürelerinin kısalmasına yol açar. Buna gerçekten güvenebilir miyim? Belki eğer bu gerçekten sizin için önemliyse bunu devre dışı bırakabilirsiniz. Ancak birçok insan için önemli olan işlevsel ve en önemlisi hızlı bir bataryaya sahip olmaktır. Dolayısıyla amacınız buysa bunu etkinleştirdiğinizden emin olun. Ama ben şahsen bunu devre dışı bırakmaya devam edeceğim. Teknik olarak hepsi bu kadar. Ayrıca pilin çevrim sayısını ve üretim hızını da elimizde bulunduruyoruz.
Ve burada bataryamızın mevcut kapasitesini görüyoruz ki bu oldukça iyi bir değer. Ve görebileceğiniz gibi elimizde şarj edilebilir piller sarf malzemeleridir. Bir pilin kapasitesi zamanla kullanım sonucu kademeli olarak azalacaktır. Pil kaybı kullanım alışkanlıklarına ve çevresel koşullara bağlı olarak değişir ve pil kaybını yavaşlatmak için aşağıdaki çözümleri deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi daha önce bahsettiğim her şey burada var. Artı birkaç ek bilgi. İsterseniz video duraklatıp kendiniz de okuyabilirsiniz. Çünkü bunu okumam için yeterli bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Mesela deşarj ayarlarınız var ki az önce size bunları göstermiştim. Kullanım ve bakım bölümü var ve son olarak test ve onarım kısmı var. Burada konuşulacak çok fazla bir şey yok. Ve evet, eğer bu eğitimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca aşağıya yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Vivo cihazınızda pil ömrünü uzatmaya dair bazı ipuçları ve püf noktalarını paylaşabilirsiniz. Neyse, benden bu kadar. Emin olun ki ah bunu zaten söyledim. Evet, sadece videolarımızı izlediğiniz için harika olduğunuzu söylemek istedim. Evet, neyse benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.